Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kültürel farklılıklarımızı anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Kültür nedir? Kültür tek bir kelimeyle anlatılacak bir kelime değildir. Öyle ki kültür, din, dil, sanat, edebiyat, yaşam tarzı, gelenek, görenek isimleriyle adlandırılabilir. Ülkemizde yedi farklı bölge vardır. Bu bölgelerin bu bölgelerden biri Marmara'dır. Marmara'nın içinde en büyük ilimiz olan İstanbul vardır. İstanbul çok karma bir ilimizdir. İstanbul'da bir, bir sürü kül-, kültürel farklılıklara ev sahipliği yapar. İnsanlar ülkelerinden sav-, savaş, eğitim, çalışma, çalışma gibi nedenlerle başka ülkelere gelebilir. Mesela bizim ülkemize veya başka bir ülkelere. Bizim ülkemize gelirlerse dilimizi bilemeyecekleri için onlara yardımcı olmalıyız. Şimdi ülkelerdeki şeyleri göstereyim. Hindistan'da biri evet demek için kafasını sağa sola, hayır demek için de yukarı aşağı sallar. Amerika. Amerika'da çoğu restoranlarda önünüze gelen hesap, hesaba bahşiş dahil edilir. Üçüncü, Mısır. El kol hareketleri büyü olarak algılanıyor. Portekiz. Yemeğinize tuz eklerseniz yemeği beğenmediğiniz anlamına gelir. Japonya. Yemek yerken ağzınızı höpürdetmek o yemeği beğendiğiniz anlamına gelir. Brezilya. Telefon kartlarına eczanelerden para yüklüyorlar. İtalya.
Akşam vakitlerinde cappuccino sipariş verirseniz sizi garipserler. Dominik Cumhuriyeti. Dominik bir lafınızı tekrarlamak isterse hapşıracakmış gibi burnunu kırıştırır. Tay- Tayland. Kimsenin kafasına dokunma, dokunamazsınız çünkü kafa vücudun kutsal bir parçası olarak kabul ediliyor. Rusya. İnsanlar ba- batıl inancı çok fazla. Hepinizi çok özledim. Görüşürüz.